Avrupa'da güvenin ve kalitenin simgesi Baktat sunar.
Avrupa'da yedi günde bu hafta marka olmanın sırları konuşulacak. Marka uzmanları Avni Uymaz ve Remzi Sadi nasıl marka olunuru anlatacaklar. Avrupa'da yedi günden iki bin sekiz yaz sezonu sürprizleri devam ediyor ve bir çifte daha Türkiye'nin turizm incisi Side'de bir haftalık tatil veriyor. Avrupa'da yedi gün ekibi Side'deki karette karettaları sizler için görüntüledi. Hollanda'da dil ve vatandaşlık kursunu bitirenlerin ilginç gözlemleri Avrupa'da yedi günde.
Ey bebek, bebek.
Ve her pazar olduğu gibi sürpriz sanatçılarla müzikli pazar keyfi yine Avrupa'da yedi günde. Fatih Güllapoğlu'nun hazırlayıp sunduğu Avrupa'da yedi gün, Pazar günü Avrupa saatiyle dokuz otuzda A T V Avrupa'da.